Merhabalar akasyalarım. Bugün sizlerle birlikte ne videosu çekiyoruz? Hayır. Ne hayır ya. Benim de iyice herhalde algım bozuldu. Ee, bugün pek öyle bir düzgün bir şey çekemiyoruz. Bir de düzgün anlatabilsem keşke. Neyse. Ee, evet. Niye böyle giyindik diye soruyorsanız hemen şöyle açıklayalım. Bugün bir kişinin doğum günü var. Evet, bugün bir kişinin doğum günü var. Suzi de çok heyecanlı. Sen niye heyecanlanıyorsun? Sanki senin doğum günün Suzi ya. Suzi bayağı heyecanlı gerçekten. Evet, çok heyecanlı. Yani bir dakika heyecanlı değil aslında da. Allah Allah. Benim doğum günümü unuttular mı yoksa? Hayır, unutamazlar ama. Neyse. Ee, şey. Şimdi hemen kimin doğum günü olduğunu açıklayalım. Bugün Linda açıklasana. Anne şu anda gelemem. Ha tamam, Linda müsait değil. Linda'nın çok sevdiği bir arkadaşının doğum günüymüş. Bugün sekiz Ekim olarak. Hemen bakıyorum, yanlış mı söylüyorum? Oraya bir tut. Evet, bugün ona gideceğiz. İşte böyle hazırız o yüzden. Ve yanımıza Suzi'yi de götürmeye karar verdik. Suzi de yani geliyor kısacası. Ben, ben de mi? Evet, sen de geliyorsun ya. Yani öyle demiştik. Evet, Javier da geliyor. Yani biz öyle dedik, öyle baktık bilmem ne. Neyse. İşte öyle bir şeydir. Hmm, şimdi işte bu sırada bize bir şeyler yapalım. Gelin ne yapalım? Hmm, salona oturalım. Aa, yok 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 yok. Salon olmaz. Salon uygun değil. Ne oldu Lora, niye öyle yaptın? <laughs> Canım <laughs> bir şey yok, bir şey yok yani. Onlar uygun değiller. Jack'le Linda orada da onlar uygun değiller. Yani onlar hiç uygun değiller. O yüzden biz gidelim. Ben de gidiyorum oraya. Git oraya. Ee, neyse o zaman biz gelin şöyle şöyle geçelim. Onlar müsait değiller orada. Şey yapıyorlar. Bakın bu arada anahtar, anahtarı sakladım yerde şurası şöyle şu şekilde. Gitmek için böyle açacağız artık. Bunu buradan gizlice alacağız. Anahtarı buradan açacağız yani. Öyle bir şey yapacağız. Öyle planladım çünkü ben. Ay heyecanlandım valla.
Ay şu abla ya, yanlışlıkla sana mı verdim ben şeyim, pardon. Ay aslında da fena değilmiş bunu tutmak. İşte alabilir miyim? Çok güzel evet onu tutmak. Tabii ki ya. Yay. Suzy abla ben de buradayım. Hey. <laughs> Şu abla ne güzel coştuk ama. Gel bileyim sen de. Hadi gel sen de gel. Yay. Evet, siz çocuklarla çok güzel ilgileniyorsunuz. İlgilenmeye devam edin bu şekilde. Neyse. Ee, şey. Lora. Efendim. Şey, benim doğum günüm ne zaman? Senin doğum günün, dur bakayım. Hı. sekiz Kasım'dı. Evet evet sekiz Kasım, çok iyi hatırlıyorum. Nasıl olur ya? Daha doğum günümün ayını bile hatırlamıyorum. Ne oldu? Hı, yok bir şey. Neyse. Neyse. Doğum günüm. Doğum günümü ben güzel güzel geçirmek istiyorum. Başkasının doğum gününe mi, doğum gününe mi gideceğim? Evet, süslendik püslendik. <laughs> Niye gideceğiz acaba? Nereye gidiyoruz? Çocuklar telefonlarınızı alın bu arada. Çocukların telefonları bunlar da değiştirdik yine. Her zaman telefon değiştiriyoruz. Ben de kendimkini çok değiştiriyorum. Neyse hadi gelin kapıyı açalım gidelim dışarıya. Hava mis gibi mis gibi mis gibi yapalım havada. Hani havayı mı mis gibi lifleyeceğiz? Yani onun gibi bir şey kısacası. <laughs> Mis gibi leptirmek değil yani. Ama neyse hadi gelin. Suzi ne oldu ya? Yok bir şey. Neyse. Lucia çekil önümden. Lucia kap ya. Ay benim fırsatlarıma bakamıyorum. Çık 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 çık. Aman be Lucia vallahi delirteceksin beni. Mama bana ne? Yok kalmadı merak etme Suzi'cim. Hadi gelin zıplayalım. Tam ben inmeyi düşünüyorum. Suzi abla neyin var ya? Emin misin? Lora benim doğum günümün sekiz Kasım olduğunu. Hı hı. Çok eminim ya. Ben senin doğum gününü bilmez miyim? Ama bilmiyorsun işte. Bir şey mi dedin? Yok, bir şey demedim. Yani çok eminim. Sen güven bana. Yani çok iyi biliyorum. Senin doğum günün, senin doğum gününü ben nasıl bilmiyorum?
Evet. Anahtar burada. Evet, anahtarı oradan attım ben. Anne. Anne ne yaptın dedi? Ne yaptım dediysen? Anahtarı oradan attım. Anne manyak mısın sen ya? Niye anahtarı oradan atıyorsun? Şimdi nasıl gireceğiz içeri? Kapıyı da kilitledi zaten. Aa, unuttum onu. Allah kaldık arkadaşlar. Hep kapıda kaldık. Jack. İmdat gelin. Ay ay pastalarımız falan şu şekilde hazır. Ay çok güzel olacak. Evet evet. Allah size oraya niye almadık? Oraya. Oraya. Aa. Oraya köpektir. Bağırın bağırın. Oraya. Bir ses mi geldi acaba? Yok oraya boş versen onları ya. Onlar öyle oynuyorlardır, boş ver. Gitmemeliyiz. Ellerimizin hallerini görürlerse eğer burada bir işler olduğunu anlarlar. Özellikle de Suzi'yi anlamaması lazım Suzi'nin. Anne ne yaptın sen? Kapıda kaldık şimdi, aferin yaptığını beğendin mi? Ya yanlışlıkla oldu. Keşke salonda otursaydık. Salon olmaz. Salonda müsait değiller ama. <laughs> İndirim fırsatlarına artık bakamayacağım. Sus ya ya. Kasap et derdinde, koyun can derdinde. Sus ya öf. Ne yapacağız biz şimdi, kapıda kaldık böyle. Anne aferin, hepsi senin yüzünden ya. Evet anne, ne yaptığını sanıyorsun sen? Ne yaptın acaba, ne yaptın? Niye anahtarı oradan atıyorsun? Ya ben nereden bileyim böyle olacağını? Birazcık mantık kullansaydın anne biliydin. Şey, şey diyeceğim Lora. Benim doğum günüm sekizindeydi değil mi ayın? Yani sekiz. Evet. Peki onu değil mi? Hayır on biri yani on bir. on birinci ayda. <laughs> Ağlayacağım şimdi ya. Lora benim daha doğum günümü bilmiyor. <laughs> Ağlayacağım. Lucia birlikte ağlayalım mı? Evet, en derin fırsatları. Bir de Lucia der. Of of. Buldum. Zili çalacağız. Evet, çok güzel bir fikir. Tamam. Ding dong. Ding dong, ding dong, ding dong, ding dong.
Ne yapıyor bunlar ya? Ay, oyun oynuyorlardır işte, zaten gidemeyiz. Oyun oynuyorlar. Gidemeyiz yani. Zaten çok az kaldı. Bitiyor sayılır yani işimiz. Evet bitiyor. Hı, şimdi şöyle yapalım da. Aa, bunlar niye oturmuyorlar hala? Yuhuu. Benim midem bulanmaya başladı biraz. Anne. Koş şuraya hocam anne. Ay. Şimdi birazcık daha iyiyim. Bizi indirin fırsatları. Anne. Anne ne yaptın sen? Ya ne yapayım, anahtarı nereden bileyim oraya atacağım. Şunları da şöyle yaptık mı? Bitti. Tamam. Anne. Lora. Anne. Bize sesleniyorlar. Ne oldu ya? Jack. Ne oldu hayatım? Gelin. Acil gelmeniz gerek. Ya Jack gelemeyiz. Neden? Kapıda kaldık. İki saattir sesleniyoruz. Kapının anahtarı, kapıyı kilitledik. Anahtarı da ben içeri attım. Sonra dışarıda kaldık. Ellerimizi yıkayalım acil. Pasta yaptığımızı anlamamaları lazım. Yani onlar anlıyor, an, onlar anlıyor da Suzi abla anlamaz, anlamasın. Heh, tamam acil geliyoruz. Oraya seni de yıkayalım. Şurada iki dakika şöyle. Tamam. Geliyoruz. Of Lora of ya. Ne bu anahtar sevgin? Çık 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 çık. Oh be, sonunda geldiniz. Hı. Suyu sana ne oldu ya? <laughs> Yok bir şey. Hadi hazırlanın ama ya. Doğum gününe gidiyoruz. Geç kaldık.
Benim doğum günüm bugün. Benim doğum günümü unuttular. İki dakika içeri geçelim de al Lora bunu ne yapıyorsan. Tamam Jack Beyaz. Çekil. Hı. Allah Allah. Çekil bakma. Gidiyorum ben zaten. Ne baktın sen? Hı. Tamam şunu şuraya geri kapatabiliriz. Bunu buraya. Heh. Geliyorum geliyorum. İki dakika hazırlanalım da. Sen bir kal orada. Bizim ailece özel bir meselemiz var. Ben de sizin ailenizden değil miyim? Hmm, sen bir kal orada. Bizim ailece özel bir şey bu. Çok üzgün duruyordu. Çok üzgün. Çok gerçekten işe yaramış galiba. Hayatım ya fazla mı ileri gittik? Ya bilmiyorum, ben böyle düşünüyorum. Yok yok, çok sevinecek. <laughs> Benim doğum günümü unuttular. Benim doğum günüm bugün. <laughs> Doğum günüm bugün benim, nasıl unuturlar doğum günümü? Lora benim doğum günüme sekiz Kasım diyor. Ben sekiz Kasım'da doğmadım. sekiz Ekim'de doğdum. <laughs> Ben çağıracağım. Tamam. Tamam Suzi, gelebilirsin. <laughs> İyi ki doğdun Suzi. Mutlu yıllar Suzi. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar Suzi. Beni hatırlıyorsunuz, unutmamışsınız. Unutur muyuz hiç? Al bakalım. Lora. Unutur muyum? Hadi o zaman. Unutmayalım. Bizim bir şarkı. Hemen şarkı açalım. Suzi'ye özel. Hepimiz mutlu olalım. William. Hani buradayım. Heh, tamam o zaman. Haydi.
Doğum günün kutlu olsun Suzi. İyi ki doğdun, iyi ki varsın Suzi. Yeni yaşın kutlu olsun Suzi. Mutluluklar Senin olsun Suzi. Lay la lay lay, lay la lay lay, lay la lay la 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 lay. Lay la lay lay, lay la lay lay, lay la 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 lay.
Um. <laughs> Ki doğdun Suzi, gel pastaları yiyelim gel. Senin için özel olarak yaptık.
Doğum günün kutlu olsun Suzi. İyi ki doğdun, iyi ki varsın Suzi.
Hmm, şu dışı, şu dışındakileri yaptık. Yani Lora ile Şek yaptılar daha doğrusu.
Yeni yaşın kutlu olsun Suzi.
Ya unutmamışsınız.
Mutluluklar senin olsun Suzi.
Unutmayız asla.
Lay la lay lay, lay la lay lay, lay la lay la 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 lay.
Ye bakalım bir Lora'yla sen ye pastalarını.
Lay la lay lay, lay la lay lay, la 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 lay.
Hmm, çok lezzetli. Bu dışındakileri Lora ile hmm, ay Lora benim, Linda ile Jack yaptılar. Bir de Orion'un da birazcık yardım var. Ondan demek onlar oradaydılar. Yani buradaydılar sürekli. Herhalde <laughs> bir bildiğimiz var. Onlar bizim kaşıklarımızdı ama olsun. Sen de yiyebilirsin. Yıkadık zaten. Hmm, çok lezzetli. Çok güzel. Çok güzel. Teşekkür ederim. Rica ederiz. Hadi o zaman. Mutlu, mutlu bir bitiriş. Evet akasyalarım, bu videomuzun sonuna geldik. Başka videolarda buluşmak üzere. Hadi bakalım hep birlikte. Hoş kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay.